Şimdi hocam bölümde hangi dersler var? Bölüm ve dersler zor mu? Gerçi bu kişiye göre değişir. Derslerin zorluğu, kolaylığı malum biliyorsunuz. Ama hangi dersler var? Derslerin durumu nedir? Buyurun hocam.
Evet, şimdi derslerimiz biliyorsunuz dört senelik bir eğitim. Bu dört senelik eğitimin ilk senesi büyük oranda temel bilimler dersleriyle geçiyor. Yani toplamda üç tane bölüm dersimiz söz konusu. Onun dışındaki dersler temel bilimler. Bir tane de bilgisayar dersimiz var ilk senemiz. İkinci sene tabii bölüm dersleri ağırlık olarak artmaya başlıyor. İkinci senede matematik dersleri yanı sıra bir tane çizim dersimiz var. Bilgisayar destekli çizim dersimiz var. Aynı zamanda işte bölüm dersleri başlıyor. Temel bölüm dersleri. Ve üçüncü sınıfta zaten bu oldukça yoğunlaşıyor. Ve dördüncü sınıfta bu yoğunluk biraz azalıyor ama bu sefer de bitirme ödevi, tasarım gibi derslerle öğrencinin pratik kazanımlarını geliştirmeye yönelik strateji izleniyor. Yani bizim dağılımımız bu şekilde. Derslerin bir kısmı da pratik. Yani mesela bir ders varsa onun bir de laboratuvar oluyor genellikle. Zaten başta bahsetmiştim. Yaklaşık on beş tane laboratuvar dersimiz söz konusu. Bunların bir kısmı seçmeli. Ama mesela ortak alınan laboratuvarlarda söz konusu. Bu ortak alınan laboratuvarlardan bir kısmı zaten temel düzeyde belli becerileri kazanmasını ve teorik olarak gördüğü dersleri pratik olarak da görmesini sağladığımız laboratuvar dersleri olarak görünüyor. Fakat bunun yanı sıra bizim üçüncü sınıfta bir de artık branşlaşmaya gidiyoruz. Bununla ilgili üç tane branşımız söz konusu. Bunlar hangi branşlar? Bir tanesi enerji, birinci dal olarak geçiyor. İkincisi elektronik ve üçüncüsü de haberleşme olmak üzere üç tane dalımız var. Bu üç dalı öğrencilerden tercih etmesini istiyoruz. Hangisini tercih edeceğini öğrenci belirliyor. Tabii burada bir sıralama yapıyoruz. Yani puan sıralaması. Puan sıralamasında yüksek puanlı olan öğrencilerimiz, yani ortalaması yüksek olan öğrencilerimiz burada bir, bir adım öne çıkıyorlar tabii ki. İstedikleri branşı seçiyorlar ve büyük oranda da giriyorlar. Ve buna göre de biraz daha branşlaşmaya gidiyor iş üçüncü sınıftan itibaren. Ve bu böyle dördüncü sınıfın son dönemine kadar devam ediyor. Ama dediğimiz gibi ortak dersler yine var. Hani diyelim branşlaşmaya gidiliyor ama yüzde elli altmış gibi bir oranda yine ortak dersleri alıyor öğrenci ve belli konulardaki altyapıyı oluşturacak şekilde dersler planlanmış şekilde.
Evet.
Son senede dediğimiz gibi ilk dönem tasarım dersimiz var. Bu tasarım dersinde öğrenciye bir problem veriliyor ve bu probleme yönelik bir tasarım isteniyor belli kısıtlar altında. Aslında işte mühendisliğin bir nevi uygulaması şeklinde bir tasarım isteniyor öğrenciden. Bu tasarım gerçekleştirmesi isteniyor ve ikinci dönemde yine bitirme projesi dersiyle de bu pratik etkinliklerin artırılması sağlanıyor. Dediğimiz gibi bölüm aslında teorik ağırlıklı olmakla birlikte pratik yükü de fazla olan bir bölüm. Bu anlamda da biz açıkçası hem laboratuvar donanımlarımızı hem de teçhizatlarımızı geliştirme yönünde çeşitli girişimlerde bulunuyoruz ve laboratuvarlarımızı hep güncel tutmaya çalışıyoruz.
Evet. Hocam öğrenciler derslere nasıl çalışmalı? Bu süreci tamamlamış biri olarak, kariyer basamaklarını çıkmış biri olarak ve öğrencilerle muhatap olan biri olarak neler görüyorsunuz? Nasıl olması gerekiyor?
Ne dersiniz bu konuda ders çalışmayı?
Şimdi öğrencilerimiz birinci sınıfta tabii ki temel bilimler dersleri görüyorlar. Dolayısıyla işe biraz hafiften başlıyorlar. Yani hafiften başlıyorlar derken bölüm dersleri olmadığı için bölümün açıkçası derslerinin ağırlığı konusunda çok fazla bir fikir sahibi olamıyor. Gerçi orada E M'nin temelleri gibi derslerimiz var. Orada biraz bu işin hangi boyutta olduğunu görebiliyorlar ama temel dersleri geçtikten sonra ikinci sınıftan itibaren meslek dersleri yoğunlaşınca öğrenci orada biraz zorlanabiliyor. Benim tavsiyem tabii ki bu işi dört senelik bir süreç olarak düşünmek lazım. İşte zaten birinci sınıf, ikinci sınıf biraz daha az ağır, ondan sonra biraz daha ağırlaşıyor falan gibi böyle önyargılara kapılmadan işi baştan sıkı tutup düzenli çalışmak gerekiyor. Yani birinci sınıftan itibaren hatta şöyle bir durum söz konusu oluyor. Öğrencimiz geliyor, biraz tempo düşük kalıyor. İleriki aşamalarda tempo yükseltme ihtiyacını o da görüyor. Artırıyor ama bu sefer kendine vakit kalmıyor. Yani biz bu dört senelik süreçte öğrencinin kendisini belli alanlarda da geliştirmesini istiyoruz. Çünkü biliyorsunuz artık mezunların iş bulabilmeleri için ekstradan belli alanlarda kendilerini yetiştirmiş olması gerekiyor. Yani bir branş seçip o branşta kendini biraz daha fazla donanımlı hale getirmesi gerekiyor ki iş bulma konusunda sıkıntı yaşamasın. Bu anlamda birinci sınıftan itibaren özellikle bizim kendi kulüplerimiz var. Bu kulüplere katılıp bu yetkinliklerini, bu donanımlarını geliştirme yönünde kulüplerimizi kullanması, kendisinin bireysel çalışması, artı hocalarıyla da ortak çeşitli projeler yürütmesi. Başta da bahsettim, iki bin iki yüz dokuz gibi destek programı var TÜBİTAK'ın. Yani bu destek programlarıyla hem bitirme projeleri için hem de bireysel projeleri için TÜBİTAK'ın destekleri söz konusu. Bu destekleri kullanarak kendilerini pratik anlamda da geliştirmeleri söz konusu olabilir. Bunlara doğru bir yönelme gerekiyor öğrenciler açısından. Yani işi baştan beri sıkı tutup, çünkü dediğimiz gibi biz buradan mezun olan öğrenciyi belli bir donanımla yetiştiriyoruz ama hani o altyapının üzerine işi de biraz daha geliştirmek öğrencinin elinde. Dolayısıyla öğrencinin bunun bilincinde olarak birinci sınıftan itibaren kendini bir yere doğru yönlendirmesi ve o alanda kendini geliştirmesi gerekiyor. Bunun yanı sıra İngilizcesini de ihmal etmemeli öğrenci. Yani yabancı dilini daha doğrusu ihmal etmemeli ama şu an geçerli olan biliyorsunuz yabancı dilimiz İngilizce. Ha, İngilizceyi halleden bir öğrenci ikinci bir dilde, hani kariyer planlamasına göre ikinci bir dil de düşünebilir. Bununla ilgili altyapıyı burada da oluşturmaya başlayabilir.
Evet. Hocam demek ki şu anlaşılıyor, diploma yetmiyor. Üzerine yeni şeyleri eklemek gerekiyor. Bu önemli bir evet çıkarım.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bir de sizde sanırım hocam hazırlık sınıfı yok değil mi?
Hazırlık sınıfı bir yere kadar mecburiydi. Fakat son yıllarda artık isteğe bağlı. Öğrencimiz isteğe bağlı olarak bir sene hazırlık okuyabiliyor. Hatta bunu tercih eden öğrencilerimiz de oluyor.
Bu hazırlık dediğimiz İngilizce.
Tabii ki, tabii ki İngilizce.
Hı, evet.
Hiçbir bölüm dersi almadan doğrudan yabancı dil hazırlığı bir sene boyunca görülüyor ve oradaki başarısına göre artık birinci sınıftan itibaren devam ediyor öğrencimiz. Ama burada da hani yabancı dille bağ kopmuyor.
Yine ikinci sınıfımızda mesleki İngilizce diye bir dersimiz var. Artı ileri İngilizce diye bir dersimiz daha var. Tabii ki bu dersler kendi bildiğini sürdürebilme anlamında her şeyin bitmiş olduğu anlamına gelmiyor. Tabii ki öğrenci bu arada ne yapacak? Çeşitli yabancı kaynaklar karıştıracak. Artı bizim Erasmus programımız var, onu kullanabilir. Yani İngilizcesini geliştirme fırsatına sahip bölümümüzde.
Şimdi hocam bir başka soru, en yakın meslek hangisidir size? Farkları, avantaj, dezavantajları neler? Zaten malum belli aslında da öğrenciler sorduğu için özellikle soruyorum. Buyurun hocam.
Evet, şimdi başta söylediğim gibi elektronik mühendisliği, elektrik mühendisliği, elektronik ve haberleşme, kontrol mühendisliği, bunlar hepsi aslında bizim kardeş bölüm diyebileceğimiz bölümler. Oldukça yakın zaten. Bunun yanı sıra tabii ki bilgisayar yazılım, mekatronik, bunlar bize yakın bölümler. Bunlar içerisinde de en çok hani etkileşimimiz olduğu, yani o kardeş <laughs> bölüm dediğimiz bölümler dışında etkileşimde olduğumuz daha çok bilgisayar ve yazılım. Zaten hani yan dal, çift ana dalda da alışverişimiz oluyor bu bölümlerle.
Peki hocam madem söylediniz, yan dal, çift ana dal var mı? Nasıl oluyor? Bu süreç nasıl oluyor? Buyurun hocam.
Evet, bizim kendi kontenjanlarımız var. Aynı zamanda çift anadal, yan dal yapılabilecek bölümlerin de kendi kontenjanları var. Bu kontenjanlar dahilinde öğrencilerimiz ve diğer bölümlerin öğrencileri bu haktan faydalanabiliyorlar. Bunun belli şartları var. Not ortalamasının belli bir barajın üzerinde olması gerekiyor. Yan dalın ve çift anadalın nasıl bir program olduğundan bahsedecek olursak, biliyorsunuz çift anadalda bir diploma da veriliyor. Mesela diyelim bizdeki bir öğrenci bilgisayar mühendisliğinde çift anadal yapıyor.
Evet.
Çift anadalını bitirdikten sonra, yani hem bu bölümü hem de çift anadaldaki diğer bölümü bitirdikten sonra iki ayrı diplomaya sahip olabiliyor. Fakat yan dalda ise ilgi duyduğu herhangi bir bölümden, hani bu uygun olan, kontenjanı mevcut olan bölümden belli dersler alıyor. on iki derse kadar ders alıyor ve bunlarla ilgili bir sertifika veriliyor kendisine.
Hı hı.
Tabii ki bu da kendi kariyeri açısından.
Evet. Diploma değil.
Efendim?
Hocam diploma değil, sertifika veriliyor.
Evet, aynen. Ee, ya, yan dal için böyle, çift anadal için diploma söz konusu, yan dal için bir sertifika söz konusu.
Evet. Evet.
Ha, bunlar tabii ki sizin transkribinizde, yani derslerinizi gösteren ve başarı notlarınızı gösteren bu belgede yer alıyor. Ayrıca bir sertifika olarak da veriliyor. Böylece tabii ki iş bulma sürecinde bunlar bir artı olarak mezunun hanesine yazılıyor.
Peki hocam D G S'den alım var mı?
D G S'den alımımız var. D G S'den her dönem hem birinci öğretime hem de ikinci öğretime kontenjanlarımız oluyor. Ve buna da öğrenciler geliyorlar. O konuyla ilgili tabii ki dönem dönem kayıt yapan yapmayan olabiliyor. Ama düzenli bir süreç olarak D G S'den alımımız söz konusu oluyor.
Evet. Hangi bölümlerde yüksek lisans yapabilir? Elektrik elektronik mühendisliğini bitiren bir arkadaşımız. Devlette ve özel sektörde kariyer durumu nedir? Nasıldır? Bu sürece biraz değinir misiniz hocam? Buyurun.
E, tabii ki şimdi yüksek lisans yapmak istiyorsa zaten biz fen bilimlerine bağlıyız. Fen Bilimleri Enstitüsü'ne bağlıyız. Bu enstitü kapsamındaki programlarda yüksek lisans yapabilir. Ama hani tercih olarak nerede yapıyor bizim öğrencimiz diye soracak oluruz, bizim mezunumuz diye soracak olursanız e, genelde bizim kendi bölümlerimizi tercih ediyor. Ama diyelim ki farklı bir ana bilim dalından, mesela bizim kendi öğrencimiz diyelim işte mekatronik mühendisliğinde veya bilgisayar mühendisliği veya yazılım mühendisliğinde Yüksek lisans yapacak. Bu da mümkün tabii ki. Yalnız bunu yaparken alımlar sırasında farklı alan sınavı denen bir sınav var.
Evet.
Bu sınavın başarılı olması gerekiyor ki oradaki yüksek lisans eğitimine girebilirsiniz. Zaten hani bunun yanı sıra biliyorsunuz ALES, işte dil puanı gibi belirleyici unsurlar var. Bunlara göre bir sıralama yapıldı diyelim. Öğrenci veya mezun istenen rakamı, puanı aldı. Fakat daha sonraki süreçte bu farklı alan sınavında da başarılı olmazsa o yüksek lisans programına giremiyor.
Hı hı.
Ama bu sınavı geçerse zaten orada e, yüksek lisans eğitimine başlayabiliyor. Bir sorunuz daha vardı, onu
Hı hı.